Bu filmi sadece sosyal medyada uyandırdığı yankı ve tabii ki Margot Robbie için izledim. İzlemeden önce Barbie markasını sömüren, yani ticari açıdan kar elde etme planlarıyla yapılmış bir yapım olduğunu düşündüm. Saçmalarlar batırırlar dedim ve tekrar itiraf ediyorum, yanılmışım. Öncelikle Barbie'nin diğer oyuncaklardan farkını hiç düşünmemiştim. Oyuncak bebekler bir kızı anne rolüne sokarken Barbie onları hayal dünyalarında kendileri olmayı itiyor. Film küçük kızların daha geniş bir dünyaya sahip olmalarını, farklı mesleklere, kıyafetlere sahip olan Barbie'lere borçlu olduğunu ima eden bir reklam havasında başlıyor ve ardından kendimizi Barbie'ler ve Ken'lerin olduğu pembe bir diyarda buluyoruz. Müzikal bir tempoyla sadece Ken'lerin ve Barbie'lerin olduğu bu pembe diyarda klişe lakaplı Margot Robbie'nin canlandırdığı Barbie'ye odaklanıyoruz. Toz pembe yaşayan her günü güzel Barbie insani belirtiler gösterir ve parmak uçlarında dikilemeyen, ölüm gibi konuları düşünebilen selülit sahibi düz taban Barbie'ye dönüşür. Yaşadığı bu durumların gerçek hayatta onunla oynayan kızın sebep olduğunu öğrenen Barbie'nin gerçekliğin olduğu dünyaya gitmesi ve eski haline dönebilmek için sahibini bulması gerekecektir. Margot Robbie'nin başrolde olması izlemem için önemli bir etkendi. Oyunculuğuyla ve tabii ki güzelliğiyle yine beni yanıltmadı. Hareketleri ve mimikleriyle plastik bir bebeği canlandırdığını başarılı bir şekilde yansıtırken aynı zamanda dramatik sahnelerinde hakkını vermiş. Her filmde farklı rolde gördüğüm Margot sanki Johnny Depp'in dişi versiyonu. Oyuncu kadrosunda izlemekten zevk aldığım bir diğer isim Will Ferrell. Çok fazla sahnesi olmasa da beni en çok güldüren sahnelerde usta oyuncu Ferrell vardı. Hakkında üzüldüğüm tek konu ne kadar yaş aldığını fark etmem oldu. Artık yaşlanmayın, beni de yanınızda götürüyorsunuz. Bunların haricinde renkli Barbie diyarı konsepti, oyuncak evler, plaj sahneleri, şekeri andıran pembe araba güzel detaylardı. Bu konsept ve senaryo bana Jim Carrey'nin Truman Show filmini de hatırlattı. Özellikle Barbie'nin yaşadığı ortama dair şüphelere düştüğü sahnelerde. Bir diğer konu, bu kadar çocuksu bir temaya, bayanların iç dünyasını, toplumun dayatmalarını, ataerkil yapının modern toplumda hala yerini koruduğu gibi düşünceleri filme çok güzel işlemişler. Ve dikkatli izlerseniz verilen mesajlar sadece bayanlara yönelik değil, insan olarak aslında ne kadar bize yapılan dayatmalara boyun eğdiğimizi anlatmaya çalışmışlar. Bu kadar renkli bir filme benliğini bul ve sahip çık tarzı ana tema eklemeleri güzel bir detay olmuş. Bunlar güzel detaylardı. Peki şimdi gelelim eksi yönlerine. Ne kadar eğlensem de konsept ve aşırı müzikal sahneler özellikle ilk bir saatin ardından ben de filmden ziyade tiyatro izliyormuşum hissini uyandırdı. Zevkle izlediğim filmde kendimi sonlara doğru bitmesini beklerken bulsam da farklı ve orijinal bir deneyimdi. Son olarak kızlara yönelik bir film olduğunu düşünüp izlemeyen hemcinslerim varsa yapmayın arkadaşlar, şans verin. Eğlenceli bir film ve hayatta karşındaki insanın gözlerinden bakmak bizlere sadece empati kazandırır. Başka diyarlarda görüşmek için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.